Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz salep. Doğada kendisi yetişen salep arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah ne güzel var. Bunların nesli tükeniyor. Daha var. Şunları da göstereyim size. Burada da var arkadaşlar. Bunları toplamak ceza veriliyor. Hatta benim bildiğim dört milyar filandı bunların cezası. Çünkü nesli tükeniyormuş doğada. Gördüğünüz gibi. Salepten dondurma yapıyorlar. Bunların dibinde salepleri. Ufak patates, patates gibi. Görsel olarak çok güzel ama. Arı salebi var. Ee, resmi arı zaten çiçeği. Başka salep var mı bakayım. Burada da var. Ne güzel baksanıza. Doğada kendisi yetişiyor. Maşallah buralarda var. Oo maşallah. Çoğalsın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arı salebi olsa size gösterirdim. Bak buralarda salepler var. Maşallah. Bunları kimse görmez burada zaten, toplayamaz. Burası köylere bayağı uzak arkadaşlar.
Oralarda da var. Buralarda salep var. Cezası çok toplayan için. Dondurma yapıyorlar bundan. Biliyorsunuz salep içiliyor. Mis gibi de. Ama çoğalsın. Her şeyin nesli tükeniyor zaten. Böyle görürsem çekerim arkadaşlar. Salepleri. Burada da var. Böyle. Çiçeği ne kadar güzel. Zambak gibi, sümbül gibi. Çok güzel arkadaşlar. Doğada yetişen salepler. Nesli tükenmekte. Para cezası çok. Ne kadar güzel maşallah. Böyle bunlar çiçek açmamış. Çiçek açmamış daha salepler. Bunların çiçekleri gitmiş arkadaşlar. Burada da var. Bunlar çiçek açmayacak bu şekil. Salep bunlar arkadaşlar. Doğada kendisinden yetişen salep. Maşallah maşallah. Bu da çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.